Ben Akçaova Mahalle Muhtarı Ahmet Kazanç. Öncelikle Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk Bey'e şahsım ve mahallem adına teşekkür ediyorum. yirmi yıldır bu yolu yaptıramıyorduk biz. Mehmet Öntürk Bey göreve geldikten sonra sağ olsun ricada bulunduk. İlk etapta geldiler, yolumuza başladılar. Allah onlardan razı olsun. Onlara mahallem ve kendim şahsım adına, ekibim adına teşekkür ediyorum. Bütün emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum.